Evet, bugün siyaset zamanı değil, bölgenin gerçeklerini konuşma zamanı ama bölgede şöyle gerçekler var. Örneğin bana da Hatay'da anlattılar. Hatay'da biliyorsunuz birçok insanın aile reisi Orta Doğu ülkelerine, başka şehirlere, başka ülkelere çalışmaya gidiyor. Bir anne ve iki tane küçük çocuk enkazın altında kalıyor. Dayı, bütün akrabalar birinci gün, ikinci gün AFAD, Kızılay kimse yok. Hükümet yok orada. Gidiyorlar, bir tane kepçe buluyorlar. Kepçe buluyorlar, bu defa benzin bulamıyorlar. Benzin bulmak için bayağı bir mücadele ediyorlar. 18 litre benzin uzak bir yerden bulup getiriyorlar. Bu defa kepçe operatörü diyor ki bana izin lazım. Ben bu enkazı kafama göre kazamam. Gidin bana izin alın diyor. İzin için gittiklerinde yetkililer diyor ki biz izin veremeyiz. Bir üstümüze gidin. Bir üstüne gidiyorlar. O da diyor ki bir üstünüze gidin. Ve ne oluyor biliyor musunuz? Sonunda 5. gün bir şekilde çocuğu yaşayan, sesini duydukları 8 yaşındaki çocuğu 5. gün çıkarıyorlar.
Lokasyon neresiydi bir daha?
Hatay. Doktor ne diyor biliyor musunuz? 4. gün vefat etmiş bu çocuk diyor. Yani o bölgede gerekli alet, edevat ve izin olmadığı için, üstten izin almadan aşağıdan hareket etmeyen bu lanet sistem yüzünden 8 yaşındaki o çocuk molozların altında can veriyor. Evet, bir de böyle yüzü var meselenin. AFAD orada olmadığı için can veriyor. Hükümet orada olmadığı için can veriyor. İzin alınamadığı için can veriyor. Ne yapsın şimdi o baba? Bana gelin biriniz deyin ki ne yapsın? Böyle onlarca hadise var. Başka bir hadise anlatayım. Adam diyor ki evim yıkılmış. Baba olarak ben hastanedeyim. Çocuklarımı evimin enkazının önüne koymuşum ki evimi yağmalamasınlar. Yağmacılar geliyor. Öyle bir hırgür çıkarıyorlar ki polis çağırıyorlar. Yağmacılar adamın oradaki çocuklarını neredeyse polise tutuklatacaklar. Evin sahibinin çocuklarını tutuklatacaklar neredeyse. Başka bir örnek vereyim. Kışlanın tam karşısında bir ev. Yağma yapılıyor. Kışlaya gidiyor evin sahibi. Ya gelin kışlanın dışına çıkın. Bak burası yağmalanıyor. Biz kışlanın dışına çıkamayız diyor. Şimdi böyle size ben yüzlerce, binlerce örnek anlatabilirim. O bölgede maalesef ki liyakatsizlik yüzünden gerekli müdahale yapılamadı. Bana birisi çıksın askerin neden ilk gün müdahale etmediğini anlatsın. Kışlanın dışına neden çıkmadığını birisi çıksın anlatsın. AFAD'ın elindeki imkanları neden organize bir şekilde bölgeye sevk edemediğini anlatsın.
Sizce neden?
Liyakatsizlik yüzünden neden olacak? Bu işi bilmeyen insanların, eş, dost, akrabaların buraların çiftlik olarak kullanılmasından, liyakatsiz insanların oraya yerleştirilmesinden, emir komuta zincirinin Cumhurbaşkanının talimatına göre yapıldığından oldu. Yani öyle bir sistem, öyle garabet bir sistem yapıldı ki herkes Cumhurbaşkanından talimat bekliyor ya. Bir Allah'ın kulu da çıkıp kendinden bu işi yapmaya cesaret edemiyor. Korkuyor. Herkes üstünden talimat bekliyor. Gelin beraber bu, bakın buradaki masanın bireyleri olarak gelin Hatay'da gidelim, tek tek kapıları çalalım. Diyelim birinci gün burada size gerekli alet edevat geldi mi? İkinci gün geldi mi? Üçüncü gün geldi mi? Beşinci gün tuvalet geldi mi? Dünya lideriyiz. Tuvalet bulamayan dünya lideriyiz.
Hala su sorunu var Hatay'da.
Sadece su sorunu yok.
Barınma sorunu da var.
Bakınız, biz o bölgeye aynı zamanda bir mutfak da kurduk ve bizim mutfağımızdan herkes gelip o gün yemek yiyordu.
Adıyaman'da da ciddi.
Efendim vali gelecek diye bizim mutfağı kapattılar ya.
Ne alaka?
Anlayamadım. Kapattılar. Kaldırın sonra Dediler. Kaldırdık, bir daha da kurdurmadılar.
Hangi şehirden bahsediyorsun?
Elbistan'dan bahsediyorum.
Elbistan.
Biz dediniz ki sizin
Ben arkadaşlarımla beraber Sinan Oğan gönüllüleri olarak biz bölgeye yardım topladık, götürdük, dağıttık.
anladım.
Bunları anlatmak istemiyorum ama sadece bu olayı anlatmak istiyorum.
Mansur Yavaş da anlattı ya benzer şeyleri canım, yani aynı şeyler yaşanmış.
Şimdi başka bir şey daha söyleyeyim. Arkadaşlarımızla beraber imece usulü bir şeyler yaptık. Bölgeye ahşap konteyner götürmek istiyoruz. Yer de belirledik. İnşallah bunu götürüp yapacağız. Buradan da açıkça söylüyorum. Sakın ola ki sorun çıkarmaya kimse kalkışmasın. Vallahi ortalığı ayağa kaldırırım.
Niçin sorun çıkarsınlar?
Ya mutfağın için kapatırlar ya. Reklam yapmıyoruz. Önüne bir afiş asmamışız. Hiçbir şey dememişiz. Bir şey yapmamışız. Kimseyi rahatsız etmemişiz. Niye kapattılar? Yani onun için bu mücadeleden, bakınız bu deprem felaketinden, beceriksizlik yüzünden, liyakatsizlik yüzünden binlerce insanımız kurtarılması gereken, kurtarılabilecekken kurtarılamadı. Hatay'da Türk tarihinin gördüğü en büyük yağma yapıldı. İlk günden ordumuz çıkaydı, polisimiz çıkaydı. Ya bu ülkede bu insanlar niye vergi veriyor? Bu vergiyi bu vatandaş niye veriyor? Polisi, askeri ihtiyaç duyduğunda onu korusun diye. Her gün mü ihtiyaç duyuyor? Hayır. Yılda, ayda, 10 yılda, 100 yılda bir defa ihtiyaç duyuyor. Bir defa. O gün de koruyamayacaksan sen onu neye yarıyorsun? Hatay'daki vatandaşımın evi yağmalandı. Ya benim çok birebir yakın tanıdığım insanlar malımızı bıraktık kaçtık diyorlar ya. Yani duyan geldi, Suriyelisi geldi diğer illerden. Ha yerli vatandaşlar da yaptı. Bu arada sadece Suriyeliler yaptı demiyorum. Ama oradaki yağmanın haddi hesabı yoktu. Kusura bakmasın kimse. Birileri kalkıp diyor ki %99'u bu yağma iddialarının yalandı. Hayır, yalan değildi. Yani vallahi bakın bu deprem meselesinde birinci, ikinci ve üçüncü gün, üçüncü gün biraz biraz gelinmişti ama özellikle ilk iki gün bu hükümet sınıfta kalmıştır. AFAD sınıfta kalmıştır. Kızılay sınıfta kalmıştır.
Kızılay.
Ya Yunanistan'da bir tren kazası oldu. Ulaştırma Bakanı dedi ki ya birinin bir sorumluluk alması en azından ölenlerin ruhunu incitmemesi için ben istifa ediyorum dedi. 46 bin insanımız öldü. 46 bin. Ya bu ülkede bir tane onurlu görevli bu işte benim azıcık bir sorumluluğum var deyip istifa edemez miydi? Ben utanıyorum sizin yerinizde ya. Ben istifa edeceğim vallahi. Olmayan görevimden ben istifa edeceğim. Belki siz utanasınız, siz de istifa edersiniz.
Hiç kimse unutmasın, unutturmasın ve affetmesin.
Peki ya bir Allah'ın kulu bir ülkede ya bir tane böyle yerel bir yerel birisi ya çıksın istifa etsin ya. Biz de diyelim ki ya bu ülkede de bu istifa kültürü var ya.
Yani mesela Kerem Kınık Kızılay Başkanı örnek veriyoruz yani, değil mi?
Ha mesela Kerem Kınık ya çıksın biri.
Zaten görevden alınamıyormuş.
Unuttuk ya şimdi yeniden başlarız yani. Görevden almadı ya, o seçimle geldi. Kendisi istifa ediyor.
Ya siz de söyleyin
Ancak kendisi istifa.
Kendisi
Hacı'ya da bir son
Yani
istifa ediyor. Evet.
sözünü
dolayısıyla
bakınız.
vereyim.
tek seçenek senin
Bizim ne söyleyeceğimiz bizi ilgilendirir.
Bakınız arkadaşlar lütfen.
söylediğin yani.
Bana geldi mi söz hakkı? Ben
Bakınız bu iktidar
Geliyor.
sabırla dinledim.
muhalefet meselesi değil. Bu iktidar değişse de siz de söyleyin, ben de söyleyeceğim. En ufak bir yanlışlıkta istifa kültürünü bu topluma yerleştirelim. Bugün de bizden diye susmayın. Yanlışı olan varsa lütfen söyleyin. Deyin ki istifa edin deyin.
Herkesin, sorumluluğu olan herkesin mutlaka ve mutlaka hesap vermesi gerekir. Bu enkazın da Kaldırılması gerekiyor. El birliğiyle kaldırılması gerekiyor. O açıdan da ben vatandaşın bunu da takdir edeceğini düşünüyorum.
Hiç kimse istifa etmesin mi?
Ben söyleyeceğimi söyledim.
Yazıklar olsun.
Bu arada Demokrat Parti lideri Gültekin
Vallahi billahi yazıklar olsun.
Sayın Oğan, tartışmanın
Uysal da
Yazıklar olsun.
sonuna geldik.
Yazıklar olsun.
Sayın Oğan, ben konuşacağımı konuştum, söyledim.
Bu kadar insan öldü.
2 ay sonra seçimler var.
Bakınız iktidar...
Ben ne dedim?
Ya seçim ne seçimi ya?
Burada sorumluluğu olan herkes hesabını vermeli dedim.
Siyasetçilerden bile bahsetmiyorum. En küçük yerel bir görevli istifa etsin ya.
En küçük yerel görevlisinden kamusuna, özeline kadar herkes hesabını vermelidir diyorum. Daha sizin söylediğiniz cümleden daha ötesini söylüyorum.
İstifa etsin. İstifa etsin. Bir Allah'ın kulu çıksın istifa etsin. Vicdanı olan bir Allah'ın kulu istifa etsin. Ve bunu da siz söyleyin. Yarın öyle olsun ki bugün bunu söyleyin.
Diyorum ki Sayın Oğan, Sayın Oğan, ölen vatandaş hepimizin.
Yarın iktidar değiştiğinde muhalefete deyin ki biz zamanında bizim yandaşımız beceriksizlere istifa edin dedik.
Ben de diyorum ki A'dan Z'ye daha ne diyeyim ya?
Bugün de size diyoruz dedik.
Ne diyeyim? Daha diyorum ki bu işte sorumluluğu olan kamu görevlileri de dahil olmak üzere herkesin hesabını vermesi gerekir.
Ya gözünüzü bu kadar yandaşlık bürümesin.
Daha ne diyeyim? Enkazlar orada duruyor.
45 bin kişi ölmüş.
Enkazlar orada dururken, insanlar çalışacakken bunun hesabını sorulması da yapılacaktır.
45 bin kişi ölmüş, bir Allah'ın kulu istifa etmedi ya. Yazıklar olsun vallahi.
Hacı Yakışıklı teşekkürler.
Ya işte böyle birileri sanki çok seviyor, birileri aman bunu koruyun.
Hilmi Daşdemir bir saniye Hacı.
Vatandaş bizim vatandaşımız ya. Daha ötesi yok. Vatandaş bizim vatandaşımız. Bunun üzerinden siyaset yapmaya da gerek yok. Seçim var. Vatandaş seçimini yapacaktır.
Hilmi
Ona biz
İstifa
Daşdemir teşekkürler.
karışamayız.
yapanın yanında, beceriksizliklerin yanında kar kalsın diyorsunuz.
Aytun Özlem çok teşekkürler. Sinan Bey çok teşekkürler.
Olsun.
Biz de yayınımızın sonuna geldik. Perşembe akşamı tekrar karşınızda olabilme umuduyla hoşçakalın.